Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde
Fahri Doktora unvanının teknik bir üniversitede, teknik bir rektör tarafından verilecek olması yanında Bayraktar ailesinin baba tarafından Trabzon Sürmeneli bu kadim topraklardan olması bu unvanı daha da anlamlı hale getirmekte ve ayrı bir değer katmaktadır.
Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Sizler çok daha öteye taşıyacaksınız. O geleceği yakın kılacaksınız. Çünkü medeniyetimizin ve insanlığın buna ihtiyacı var.
Yitik sevdamız, Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz.
Daha adil, barış içinde, iyiliğin kuşattığı dünyanın, bir dünyanın mimarları olacak sizlerle bugünü geçirdiğim için, Karadeniz'in uşaklarıyla bir araya geldiğim için çok bahtiyarım. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.